Yeni yıl herkese sağlık, mutluluk, huzur ve Chery getirsin.
Barış eksik olmasın.
2024 Chery'nin yılı olacak.
2024 Chery yılı olsun. Herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirsin.
Evet, 2024'te herkese sağlık, mutluluk ve bir Chery diliyorum.
Atayla sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyoruz.
Herkese iyi yıllar.
Herkese iyi yıllar.
Herkes için barış dolu ve sağlıklı bir yıl diliyorum.
Yeni yılda Chery ailesine selamet, huzur, neşe, keyif, haz hepsini hep birlikte bizim ve bütünün hayrına olacak şekilde denemeyi, deneyimlemeyi diliyorum.
Yeni yılda Chery ailesi ve herkes için mutluluk, huzur, neşe, keyif, bol sohbet daim olsun.
Yeni yıl dünyamıza huzur, mutluluk ve barış getirsin.
Arabamızla mutlu bir yıl geçirelim.
Tüm dünya için her şeyin çok güzel gittiği bir yıl olsun.
Yeni yılın tüm insanlığa barış, huzur ve mutluluk getirmesini diliyoruz. Chery ailesinde ikinci aracımız. İnşallah bundan sonra da almayı düşünüyoruz. Çok memnunuz. Chery'ye bol satışlar.
Yeni yılda ülkemizi daha güzel bir ekonomisinin olmasını, böyle güzel araçların herkese sahip olabilmesini temenni ediyoruz. İyi yılbaşılar.
Merhaba, Burak ben. Chery sahibiyim. 2023'te kendisiyle tanıştım ama 2024'te daha iyi olacağını düşünüyorum. 2024 demişken de yeni yılınızı kutluyorum. Sağlık, sıhhat, mutluluk ve bol para diliyorum size. Yeni yılınız kutlu olsun.
2024'te herkesin Chery sahibi olduğu ve kazasız belasız bir yıl söylerim.
Yeni yıl sağlık, mutluluk ve barış dolu bir dünya getirsin.
Yeni yıl kutlu olsun.
2024'te benim dileğim yollarda bol bol Chery ama özellikle kadın sürücülü Chery görmek.
2024'de kazasız belasız güzel bir şekilde yeni aracımızla sağlıklı günlerde kullanmayı diliyoruz. Bütün milletimize de tavsiye ediyoruz. İnşallah memnun kalırız hepimiz. Kazasız belasız inşallah diyoruz.
Sağlıklı, mutlu, herkesin iyi dileklerinin gerçekleştiği bir yıl olması dileğiyle.